Değerli basın mensupları, kıymetli kadınlar, anneler, gençler ve vicdan sahibi herkes. Duvarlara kanla yazılmış isimler, bir annenin, bir babanın yitik hayali, bir çocuğun hiç göremeyeceği baharı, bir bebeğin hiç yaşayamayacağı çocukluğu. İşte bu acının adı Gazze. Bugün kadınlar olarak Gazze'nin sessiz çığlığına ses olmak için el ele verdiğimizi tüm dünyaya göstermek adına meydanlardayız. seksen bir ilde kurduğumuz bu zincir, Gazze'de evlatlarını kaybeden anne ve babaların zinciridir. Öksüz yetim bırakılan çocukların zinciridir ve insanlığını kaybetmeyen herkesin zinciridir. Biz yaralılarımı kurtaracaktım, şehitleri mi taşıyacaktım ya da bir torba un mu bulmaya çalışacaktım? Yemin ederim eve tek bir torba un getirip çocuklarımın karnının doyacağını bilsem ölüme razı olurum diyen Gazze'li annenin sesi olmak için, bu sesi dünyaya duyurmak için buradayız. Bu zulmü görmezden gelen herkese soruyorum. Kalbiniz nerede? Yüce Rabbimiz mealen bir insanı öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Bir canı yaşatan bütün insanlığı yaşatmış gibidir. Maide otuz iki buyuruyor. Gazze bu ilahi kelamın sarsıcı bir imtihanıdır. Bizler Karabük'ten, İstanbul'dan, Hakkari'den, Trabzon'dan, Erzurum'dan ve Türkiye'nin seksen bir ilinden dünyanın dört bir yanındaki kadınlara, kız kardeşlerimize sesleniyoruz. Barış kadınla mümkün. Değerli basın mensupları, barışçıl bir şekilde yola çıkan ve uluslararası sularda haydut İsrail'in hukuksuz müdahalesine uğrayan küresel Sumud filosuna dünya öylece seyretti. Hamdolsun Türkiye, Rece- Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlılığıyla bu adaletsizlik karşısında sessiz kalmadı. Sadece kendi ülkesinin vatandaşlarını değil, on üç ülkeden yüz bir vicdan sahibi gönüllünün de ülkelerine güvenle dönmelerini sağladı. Bizler de bu ablukayı delmek ve insanlık onurunu korumak için mücadele eden kahramanların ülkemize dönüşlerinde oradaydık. Hepsinin dilinde aynı temenni vardı. Biz elimizden geleni yaptık. Umarım Gazze'ye bir umut ışığı olabilmişizdir.
İşte bugün o umut sözleri de bu meydanda yankılanıyor. Nehirden denize özgür Filistin. Sevgili dostlar, biz bugün bütün kimliklerimizden sıyrılarak sadece kadın kimliğimizle buradayız. Çünkü bu mesele ne dünyadaki rollerimizle, ne taşıdığımız ünvanlarla, ne de sahip olduklarımızla ilgilidir. Bu mesele insanlık meselesidir. Bugün Türkiye'den tüm dünyaya tek bir şey söylüyoruz. Barış kadınla mümkündür. Slogan atmıyoruz. Vicdanlarımızla haykırıyoruz. Ba- çünkü bazı sessizlikler vardır ki arşı yere indirir. Ve bizim sessizliğimiz Gazze'nin en gür çığlığı olacaktır. Ve şimdi sizleri de sessiz çığlık zincirimize davet ediyorum.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.